Kutsi bir hadiste Cenab-ı Hak karşısına o dünyada insanlara bazılarına diyecek ya ben acıktım beni doyurmadınız, susadım bana su vermediniz. Ondan sonra işte elbisesiz kaldım bana elbise giydirmediniz diyecek. Kutsi hadiste. Yani insanlar tabii şaşıracaklar çünkü yani Cenab-ı Hakk'ın acıkmayacağını, giymeyeceğini, susuz kalamayacağını biliyorlar insanlar.
Evet.
Bu dünyada en azından bir uluhiyet algısı oluşmuş diyecekler. Ey Allah'ım diyecekler yani biz seni su içmeyen, yemeyen bilirdik, elbise giymeyen bilirdik dediğinde evet doğru ama falan yerde kulum açtı. Siz eğer onun açlığını giderseydiniz beni doyurmuş olacaktınız. Falan ülkede kulum susuzdu. Kuyulardan su çekiyordu değil mi yani bugün Afrika'da? Siz onlara bir kuyu açmış olsaydınız bana kuyu açmış olacaktınız yani. Falan yerde insanın elbisesi yoktu giyecek. Senin takım takım elbiselerin vardı. Eğer o elbiselerden bir tanesini ona verseydin veya ona bir takım elbise alsaydın beni giydirmiş olacaktın diyecek. Bu da insan haklarının, kul hakkının ne kadar önemli olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın insana ne kadar önem verdiğini gösteren oldukça önemli bir ifade. Dolayısıyla borçları erteleme veya borcu tamamen zorda kalmış insan yok ödeyeceği bir şey ne yapsın yani? Yani kendini mi satsın, böbreğini mi satsın? Böyle bir durumda bir insanı rahatlatma içinizde bilemiyorum yani yaşayanlar var mıdır bunu? Önemli bir şeydir bu yani. İntihar eden insanlar var değil mi günümüzde? Borcunu ödeyemediğinden dolayı intihar ediyor insanlar. İntihar ediyor. Eden insanlar var. Şimdi bu dolayısıyla bu psikoloji yaşamış olma çok önemli. İşte hadisteki Efendimizin bu önemli olan bir insanın hayatta kalabilmesi, bir insanın haysiyetiyle, şerefiyle, namusuyla çalmadan, ondan sonra hırsızlık etmeden bir insan tarafından hissi semahatle bağışlanması ve rahata kavuşturulması Allah'ın rahata kavuşturulması anlamına geliyor.